Arkadaşlar böyle modifiyeli bir tırınız olsun ister miydiniz? Ya da şöyle, ya da şöyle, ya da şöyle, ya da şöyle, ya da bu gibi onlarca modifiyeli araç arkadaşlar. Evet, yanlış duymadınız. Mutant tırlar var bugün elimizde. Kodlanmış tırlar. Birçok tırı var. Yani bütün markaların birçok modifiyelenmiş halde tırları var arkadaşlar. Hiçbir DLC'ye, DLC'ye bilmem neye gerek olmayan tırlar arkadaşlar. Ben birkaç tanesini böyle size gösterdim. Şimdi oyuna girip nereden nasıl alacağınızı ve farklı modellere de bakacağız. Hemen şöyle indiriyorum. İndirilenlere geliyorum. Bu videonun açıklama kısmına bir adet, bu videonun yorumlar kısmına bir adet link bırakacağım arkadaşlar. Bu modun linki. Bunu indirdiğinizde şöyle bir dosya gelecek. Gördüğünüz gibi Master Team Global Mod Pack diye. Bunu direkt mod klasörüne atmayacaksınız arkadaşlar. Bunu WinRAR'la açacaksınız. Sağ tık birlikte aç WinRAR. Eğer yoksa Google'dan indirebilirsiniz WinRAR'ı. Bunu açtığınızda gördüğünüz gibi içerisinde 10 tane dosya var arkadaşlar. Bu 10 dosyanın hepsini de mod klasörüne atacağız. Şu şekilde. Belgelerim Euro Truck Simulator 2 ve mod klasörü. Bazı arkadaşlar diyor ki bende mod klasörü yok. Buraya girin arkadaşlar. Belgelerim Euro Truck Simulator 2. Hemen sağ tık yapın. Bir tane klasör oluşturun ve adını mod yazın. Direkt içine atın. Hemen şimdi ben gösteriyorum. Şu 10 tane dosyayı sonunda SCS yazan bu dosyaları tuttuk, mod klasörünün içine attık. Ben de aynı dosyalar var arkadaşlar. Ben hemen atla diyorum. Hiçbirini atmadım çünkü ben daha önce atmıştım. Hemen oyunumuza geçiyoruz. Şimdi oyunumuza geldiğimizde herhangi bir profilinizin üstüne kurabilirsiniz sıkıntısız bir şekilde. Mod yöneticisine girdiniz arkadaşlar. Kullanmak istediğiniz modlar varsa aktif edin. Ondan sonra gördüğünüz gibi bakın burada şu gördüğünüz modların hepsi az önce attığımız modlar. Bunların herhangi bir sıralaması yok arkadaşlar. Ben kafamıza göre, yani kafama göre sıraladım. Baştan sona bütün 10 tane dosyayı aktif edin. Mod sahibinin ismi Caner'miş arkadaşlar. Çok güzel bir kodlama yapmış. Çok güzel tırlar yapmış. Kendisine buradan çok çok teşekkür ederim. Ufak defek şeyleri var, eksikleri var. Yok değil ama eminim düzeltilecektir. Hemen şöyle çekici galerilerine girelim. Girdiğiniz zaman bakın sağ altta burada mod bayisine erişim var. Buna basıyorsunuz abi. Evet, DAF'taki modifiyeli tırlarımız bunlar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi DAF'ın tüm modellerine ait farklı farklı kombinizasyonlar yapmış. Aslında mesela DAF'ın güneşliğini çıkarmış, Scania'ya takmış. İşte Volvo'nunkini çıkarmış, DAF'a çakmış, böyle farklı farklı şeyler yapmış. Mesela Iveco'ya geldik. Iveco'da da gördüğünüz gibi farklı farklı modifiyeli tırlar var. Yani Her sayfada 10 tane tır olsa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 70 tane aşağı yukarı tır var burada. 2, 4, 6, 8, ondan da fazla var bazı sayfalarda. Böyle çeşit çeşit kodlamış kodlamış, modifiyelemiş modifiyelemiş bir paket oluşturmuş. Tamamen ücretsiz bir paket, ücretsiz bir mod arkadaşlar. Verdiğim linkten indirebilirsiniz. Gördüğünüz gibi o kadar çok tır var ki. Yani hangisini alıp oynayacağınız size kalmış. Renault'a geçelim abi. Renault'da da güzel modlar var. Şöyle ufak ufak göstereyim. Bazı modelleri çok sade bırakmış. Bazılarını da işte karıştırmış, kombinizasyon yapmış. Mesela şu tır biraz değişik geldi bana. Diğerleri biraz daha sade duruyor Renault'da. Az sonra Scania ve Volvo'ya da geçeceğiz. Detaylara da ineceğiz. Birkaç tane daha böyle söylemek istediğim şey var. Önce bütün tırları böyle görün. Ondan sonra başlayalım. Evet, Scania bölümündeyiz. Bazı şeylerde şunlar var. Mesela bu Scania bölümündeyiz ama Mercedes'in tırı görünüyor burada. Birkaç ufak tefek karışıklıklar yapmış, yapmamış değil. Mesela Scania bölümünde Renault çıktı gördüğünüz gibi. Bazen böyle ufak tefek şeyler olabiliyor. Ancak şöyle tek tek görebilirsiniz şeyleri, modları. Ben böyle tek tek geçeceğim. Hepsine bakın. Ondan sonra bir tane araca basacağım. Şeye geçeceğim. Modifiye kısmına geçeceğim. Ekstra parçalar ekleyip sökebiliyorsunuz da. Hani adamın kodladığı gibi gelmiyor. İstediğiniz parçayı değiştirebiliyorsunuz bu arada. Gördünüz mü? Çok güzel tırlar var. Volvo'ya geçelim bir de. Volvo'da da bir şekilde şu tırı almıştım geçen gün ben. Video çekmedim ama gayet hoşuma gitmişti. Değişik ilginç tırlar da yok değil Volvo'da. Mesela şu da güzel görünüyormuş. Şu da fena değil. Güzel. Bu da fena değil. Şunu lastikleri değiştirebilir. Şu sarı da güzelmiş. Lastikleri diyorum, jantları değiştirilince çok güzel tırlar olabilir. Şimdi fark etmiyor. Bir tane tır seçelim. Mesela DAF'tan seçelim ya. Mesela DAF'ın şu beyaz tırını seçtik. Özelleştir dedik. Burada şöyle bir durum da var arkadaşlar. Mesela ben kendimden örnek vereyim. Volvo ve Scania hariç diğer tırları pek kullanmam videolarımda. Gerçekte oynarken de pek kullanmam. Çünkü motor seviyeleri, motor güçleri bana göre düşük geliyor. Yani 700-750'nin üzerinde bir motor şeyi olması lazım, gücü olması lazım. Scania ve Volvo hariç tırlarda 700'ün üzerine çıkan motor yok bu oyunun içerisinde. O yüzden pek tercih etmem diğerlerini ama bu modda şöyle bir şey de var. Mesela DAF'ı aldık abi. Motor bölümüne geldik. Burada bütün tırlara ait modlar var arkadaşlar. Buradan Scania'nın motorunu bulup bu araca takabiliyorsunuz. Veya ne bileyim Iveco'nun motorunu bulup Scania'ya takabiliyorsunuz. Keza bundan bir önceki videom Paris Dar Sokaklar videomda. Onu da izlemediyseniz izleyebilirsiniz. Çok efsane bir harita. Iveco tırı kullanmıştım.
Ve bu Iveco'ya Scania'nın 730 beygir bir motorunu takmıştım. Bakın burada sol tarafta görüyorsunuz. Scania'nın böyle çeşit çeşit motorları var. Ondan sonra işte Volvo'ya geçiyor. İşte 730S'lere falan geldik. Gördüğünüz gibi bu Scania'nın 730S modelinin şeyi, motoru. Böyle bütün araçların motorları burada var. İstediğiniz motoru istediğiniz araca takabiliyorsunuz. Ondan sonra modifiye bölümüne geldik. Burada da hani adamın verdiği, Caner'in yaptığı modifiye hariç eklemeler, çıkarmalar yapabiliyorsunuz. Mesela buraya bastınız, buradan istediğinizi ekleyebiliyorsunuz. Tampona geldiniz, tampondan istediğinizi ekleyebiliyorsunuz. Mesela gördüğüm kadarıyla şu tampon MAN'a ait bir tampon. Yani DAF'ın kendi tamponu değil, bana öyle geldi. Şu ızgaradan anladım. Bunu da değiştirebiliyorsunuz diye bir yok. Burayı değiştiremiyorsunuz. Sadece şu şeyi değiştiriyorsunuz. Demir takabiliyorsunuz. Alttaki tampon bölümünü değiştirebiliyorsunuz. Burada ızgarayı değiştirebiliyorsunuz. Falan filan feşfekan. Yani böyle eklemeler, çıkarmalar da yapabildiğiniz harika bir mod arkadaşlar. Alın bunları tepe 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 kullanın. İsterseniz başka bir yere daha geçelim. Mesela Iveco'ya geçelim. Iveco oyunda en düşük motora sahip araç diye biliyorum. Geçen videomda ben şu tırı kullanmıştım. Böyle çekici gelmişti bana. Hoşuma gitmişti. Mesela şu tırı seçelim bu sefer de. Özelleştir diyelim buradan. Buradan istediğimiz gibi motorunu da değiştirebiliyoruz arkadaşlar. Ha şunu da söylemek istiyorum arkadaşlar. Hemen mesela Renault'da bir ufak bir örnek göstereyim size. Renault'da mıydı o? Bazı araçların bazı bölgeleri böyle görünmüyor. Bir tane bulabilirsem göstereceğim. Mesela Scania'ya bir bakalım. Az önce denk gelmiştim aslında. Hatta bir yapmıştım da. Burada da yok yahu. Allah Allah. Mercedes'e bakalım. Burada da yoksa küfür edeceğim ama şimdi bak. Demin onlarca çıkıyordu karşıma. Şimdi bir tane çıkmadı. Renault'a bakalım bir daha ya. Allah kahretmesin ya. Yeter. Volvo'ya bakalım. Hah, mesela bakın Volvo'da var. Mesela bak Volvo'nun burası görünmüyor. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Telefonla izleyen arkadaşlar videoyu yakınlaştırabilir. Hemen giriyorsunuz. Bakın gördüğünüz gibi burası yok görünüyor. Boşluk görünüyor. Hemen parçayı istediğiniz gibi buraya takabiliyorsunuz. İstediğiniz gibi şey yapabiliyorsunuz. Gerçi şu an bende değişti burası ama az önce yaptığımda değişmemişti. Sıkıntısız bir şekilde değiştirmiştim burayı. Şöyle bir daha deneyebilir miyim? Yok, bunu seçmeyeceğiz aslında. Bir saniye. Bir daha deneyeyim onu arkadaşlar. Bir daha deneyeyim. Şunu seçersem Allah Allah, aracın şeyini değiştirdi. Az önce yapmıştım ve herhangi bir renk menk bir şey değişmemişti.
Siz de kontrol edebilirsiniz. Baktınız yani şey olmuyor, değişmiyor. Yani istediğinizi yapamıyorsunuz. Başka bir tır seçin. Sonuçta 70-80 tane farklı farklı tır var arkadaşlar. İstediğiniz bir tanesini seçin, oynayın. Bak mesela şu Mercedes'te, işte şu Volvo'da Mercedes görünümlü değişik bir Volvo olmuş. Mercedes skinli değişik bir Volvo olmuş. İstediğinizi ücretsiz bir şekilde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ayrıca şunu da söyleyeyim. Fazla böyle onu bunu modifiye yapmışlar, bilmem şu olmuş bu olmuş. Herhangi bir FPS sorunu da yaşamadım ben. Zaten pek de yaşamıyorum ama yani hiçbir şekilde etkilemedi benim FPS'imi. Ayrıca şunu da söylemek istiyorum. İndirdiğim sitede Truckers MP'de çalışıyor gibi bir ibare vardı. Ancak ben denemedim. Deneyen biriyle de karşılaşmadım. Ben biliyorsunuz pek multiplayer oynayan, seven bir insan değilim. Truckers MP'ye zaten hiç girmiyorum. Arkadaşlarımla bazen normal oyunun konvoyuna giriyorum ancak Truckers MP'de hiç denemedim. Deneyebilirsiniz, denemeyebilirsiniz. Çalışmazsa eğer herhangi bir şekilde ban yerseniz sorumluluk kabul etmiyorum. Ama indirdiğim sitede buna benzer bir yazı vardı arkadaşlar. Bence garanti edin, denemeyin ama yine de siz bilirsiniz. Ben sizi yönlendirmiş olmayayım. Sadece sitede yazılanları size aktarıyorum. Onun dışında bu kadar arkadaşlar. Kısa bir video oldu. Tanıtım videosu oldu. Oynanış videosu olmadı. Diğer oyunlarla ilgili yorumlar geliyor bana. İşte Tourist Bus'ı, ne bileyim Fern Bus'ı, ne bileyim SnowRunner'ı artık oynamıyorsun diye. Şu aralar biraz böyle yoğun değil de daha sakin çalışmayı seçtim arkadaşlar. Ve şu aralar ETS çok güzel modlar geliyor. Yeni modlar geliyor. O yüzden ETS çekiyorum. Yakın zaman içerisinde yine yoğun olmamak şartıyla diğer oyunlara da devam edeceğim. Yoğunluğu sanırım yazın vereceğim. Çünkü okullar falan tatil oluyor. Daha çok kitleye erişebiliyoruz. Yoğunluğu herhalde yaza veririm. Onun dışında söylemek istediğim bir şey var mı diye düşünüyorum. Çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi hafta sonuna denk geliyor bir sonraki video tarihim. Ancak hafta sonu video atamazsam kusura bakmayın, pazartesiye salıya kalır. Pazar günü bir seçim var. Türkiye'nin işte yeni hükümeti belli olacak. Herkese şimdiden hayırlı olsun diyorum. İnşallah, inşallah Türkiye kazanır diyorum. Herhangi bir açıklama, ne bileyim vesaire, siyasi bir görüş belirtmeden inşallah Türkiye kazanır diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Ha bir de bildirimleri açıp abone olmayı unutmayın. Videoyu da beğenin ya. Vallahi billahi o kadar 70'ten fazla tır gösterdim burada. Lütfen bir beğeniyi hak ediyorum diye düşünüyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.